Hani dünyada işte uluslararası haber ajansları falan filan şöyle yapıyor işte flash koduyla işte bir Amerikan şirketinin üretim tesislerinde Filistin protestosu, rehine eylemi falan geçti.
F-16 kararı ABD Kongresi'nde bu ara bekliyor.
Ha, ABD Kongresi tabii.
15 10 Şubat'a kadar.
Hadi F-16'ya dönelim.
Yani bir tek o değil tabii de. Yani ona benzer pek çok şey var yani.
Tabii. Yo, hızlıca ona dönelim. Şimdi Victoria Nuland buradaydı. Yani öyle bir anlattı ABD Dışişleri Bakan Yardımcı Vekili Victoria Nuland ki söz konusu ismi biz turuncu devrimlerde Ukrayna'da Maydan yani meydanı karıştırmaya çalışırken oradakilere poğaça kek işte sandviç dağıtırken falan da hatırlıyoruz. Böyle bir isim. Hafta başında geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onaylandıktan sonra mecliste Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzası atıldıktan sonra böyle onu bir huşu içinde anlattı. Böyle büyük bir biz dedi aslında Cumhurbaşkanımızın imza atmasıyla birlikte biz büyük bir heyecan yaşadık. İşte kurye çıktı falan oldu. Benim buraya gelmem hiç de tesadüf değil dedi. Öyle dedi, böyle dedi, sözü F-35'e getirdi. Şimdi acaba hala Türkiye şunu düşünüyor. Türkiye sözünü tuttu. Ve bu F-16 meselesini açan da İsveç'i onayla F-16'yı vereceğim diyen de telefon açıp bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan isteyen Biden. Erdoğan bunu çok net olarak söyledi. Bana açtı, böyle söyledi, tamam dedi. Türkiye'de hakikaten düğmeye bastı, alacak çünkü o F-16'ları da acaba ne çıkarırlar? Nuland'ın geldiğinde söyledi F-16'yı vereceğiz, o sorun değil, F-35'e de gelin dedi, bunu konuşacağız. Ne dedi ilk önce ona bir bakalım. Türkiye'nin İsveç'in NATO üyeliğini onaylamasının hemen ardından burada bulunmam tesadüf değil. Aslında Cumhurbaşkanınızın imzayı atması sonrası oldukça heyecanlıydı. Kurye uçağa bindi. Dışişleri Bakanlığı'na teslim etti ve biz de bildirimimizi kongreye ilettik. 26 Ocak Cuma gününden itibaren 15 gün sonra bu bildirim süresi sona erecek ve ardından uygulamaya geçeceğiz. Bu anlaşmanın birkaç parçası var. Bunlar mevcut jetlerin modernizasyonu ve yeni jetlerin satışı. Anladığım kadarıyla modernizasyon derhal başlıyor. Açıkçası yeni jetlerin ne zamana hazır olacağını ezbere bilmiyorum. Ancak Türkiye'nin bu jetlere kavuşmasının ABD için bir öncelik olduğu aşikar. Devamen Dışişleri Bakanı Blinken'ın benden Ankara'da yapmamı istediği şeylerden biri de ilişkimizin geri kalan kısmını yeniden canlandırmak ve Temmuz ayında Washington'da yapılacak NATO zirvesini, 75. yılı bu arada NATO'nun, NATO zirvesine hazırlanmak da dahil olmak üzere 2024 yılında Türkiye ile yapmamız gerekenlere odaklanmaktı. Açıkçası bu S-400 meselesini halledebilirsek, ki bunu yapmak zorundayız, ABD Türkiye'yi F-35 ailesine geri almaktan memnuniyet duyacaktır. Ama önce bu diğer meseleyi Yani S-400'ü çözmeliyiz ve bunu çözerken aynı zamanda Türkiye'nin güçlü bir hava savunmasına sahip olmasını sağlamalıyız. Türkiye S-400 aldığında Patriot satışını müzakere etme sürecindeydik ve bu müzakereler devam ederken Türkiye başka bir yöne gitti. Bu yüzden bugün biz görüşmeler yaptık, bazı görüşmeler yaptık. Bu konuyu S-400 aşabilirsek CAATSA meselesi ortadan kalkacak ve F-35 konuşmalarına geri dönebileceğiz. Peki bununla sınırlı kaldı mı? Hayır. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı'na ya sizin işte temsilci gitti Nuland orada bir F-35 falan dedi. Nedir bunun aslı astarı dedi. Ve o da Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Kirby de dedi ki ya şu S-400'ü bir halletsek de bir F-35'e geri dönsek. Kısa bir açıklama hemen bakalım.
So we're still having those conversations, and
S-400 kullanımının F-35'lerle uyumlu olmadığı konusundaki görüşümüz değişmedi.
should Turkey be able to resolve our concerns about that, then there could be a restoration of movement into the F-35 program.
Bu konuda görüşmeler hala devam ediyor. Türkiye kaygılarımızı giderebilirse o zaman F-35 programına geri dönüş yeniden mümkün olabilir.
But that's.
Şimdi bunu biz nasıl anlamalıyız Eray Hocam? Şimdi geldin sen F-16. Ya önce bir vermediğin F-16'yı ver de F-35'i biz öyle anlayalım. Ve tabii ki bütün provokasyonlar, Deniz Hoca da bunu işaret etti. Evet. Bütün bunlar olurken yani F-16'ları veriyorsunuz ama şöyle de terörist yuvası falan filan gibi bir aynı zamanda pompalama olabilir mi kongreye?
Öyle. Bugünkü Akşam Gazetesi'ndeki yazımda bundan bahsettim. Akşam Gazetesi'nde ABD ile yeni bir dönem mi diye bir başlıklı bir makale yayınladım. Orada şundan bahsettim. Yani ABD ile evet yeni bir döneme doğru gidiyoruz. Ama bu bizim düşündüğümüz gibi yani ne güzel İsveç'i onayladık işte iki ülke de aslında ne kadar birbirine hata yapmış. Gelin hadi ilişkilerimizi düzeltelim, bundan sonra iyiye gidelim, her şey güzel olsun, dostluk olsun, kardeşlik olsun. Yok öyle bir dünya. Küresel sistem böyle değil. Hocam daha iyi bilir ki hocamın şeyi.
Tabii tabii. Yok estağfurullah. Yok yok doğru doğru.
Yani burada küresel sistem anarşiktir ve realist yaklaşım.
Tabii.
Yani gücün hakim olduğu bir anlayış söz konusu.
Aynen öyle.
Şöyle yapıyorlar efendim. Yani bir taraftan evet mecburlar aslında. Yani Türkiye'yi 15 Temmuz'da terörle ya da başka ekonomik yaptırımlarla, siyasal baskılarla vesaire dizayn edemediler yani. Hepsinden de geri çarptı, geri döndü. En son siyasal istikrarda Joe Biden ve arkadaşları kazanamadı. Siyasal istikrar Türkiye'de devam ediyor. Dolayısıyla burada artık ABD şunu fark etti. Yani daha bu işi ileriye götürürsek özellikle nihai hedefi Çin olan süreçlerde çok büyük, çok daha büyük ABD çıkarlarının zarara gireceği, ABD çıkarlarının zarara uğrayacağı durumlarla karşılaşma ihtimalleri var. Yani Türkiye bu konuda şaka yapmıyor. Özellikle terör konusunda hiç şaka yapmıyor. Yani hala Fethullahçı terör örgütü elebaşısı hain Pensilvanya'da oturduğu yer filan belli. Şimdi bu şartlarda ABD ile bizim topyekun iyi olmamız çok mümkün değil. Ama şunu gördü. Neticede yani bir artık paradigma değişimine gitme zamanı geldi. Yoksa Türkiye özellikle savunma sanayini ve kendi sistemlerini Amerika'dan çok yavaş yavaş Doğu sistemleri ve kendi milli teknolojisiyle dizayn etme yolunda hızla ilerliyor.